Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Minecraft Rise Launcher oynuyoruz. Yani Rise oynuyoruz. Böyle bir şey var işte. İnternete yazarsanız çıkar arkadaşlar. Şöyle ben bir de tam ekranı aldım mı tamamdır. İlk oynayacağımız oyun. Girelim, istiyorsunuz zaten şimdi. Kaç kişi var burada? on bir kişi var. Bir kişi bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bilgisayarın kasma sorununu çözdüm. Yani şu an otuz sekiz otuz dört F P S alıyorum. Videoyu izledim. Onda F P S'im hiç, hiç düşmüyor. Göz döndürdüğümde ne olacak onu bilmiyorum. Bu arada aşağıdan yazıyı okuyabilirsiniz. Buraya geldiyseniz dediklerimi yapmak zorundasınız. En çok puan alan hayatta kalır. Geriye kalan ise cehennemde öldüreceğim demiş. Hadi başlayalım demiş. Hedefe isabet et. Şimdi şunu vuracağız. E ben değilim abi, ne oluyor benim? Abicik yerlere reportladı bu. Şimdi T N T'lerden kaçacağız derken önüme koydu bir tane, şuraya pusarsam bir şey olmaz herhalde. Aynen bir şey olmadı. Bir de arkadaşlar katil kim oynayacağım? Kardan adam yap. Hızlı bir şekilde kardan adamımızı yapalım arkadaşlar. Bir, iki yaptım arkadaşlar. İlk önce ben yapmış olabilirim veya ikinci ben yapmış olabilirim, bilmiyorum. Geber kardan adam. Spliff. Ay en gıcık aldığım şey var ya. Bak şu adam şimdi bizi düşmeye çalışacak arkadaşlar. Böyle sağ tıka basıyoruz kürekle. Sonra böyle geri kırıyor. Başkalarını düşürmeye çalışıyoruz. Sonra kalan iki puan veriyormuş lan. Spliff o kadar kolay bir şey değil yani. iki puan az. Tabii şimdi şuradan şuraya geçelim bir. Şu arka saldıracağım ben. Arkadaş. Verilen günün üzerinde dur. Hadi son atlama yaparsak kurtulduk zaten. Sar Aa, düştü şey. Pembeye. Ben bu arada bunun bir bug'ını biliyorum. Böyle bunları toplayabiliyoruz. Ne ara oldu? Eflatun koyun. Kaçtı. Ee, kalmadı ki ya. Hadi be şu kırpak bir de boş, boş durmasın yani kırpak. Olmadı neyse. İkinci sıradayız. Güzel ilerliyoruz. Şimdi bir sıralamadan düşmedik. Evet. En gıcık aldıklarından biri daha. Sadece koş. Biz koştukça altımızdaki yer kırılıyor arkadaşlar. Eğer zıplamazsak çatır çutur kırılıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma yeni isim buldum. Sabotajhane. Artık kanalımın adı böyle kalacak. Introlarımı falan hepsini düzelteceğim de nasıl düşmeyi becerdim. Savaş otokliker atabilir <laughs> belki. Abi düşeceğiz ama. Düşünüyor. Aşırı gıcık oluyorum. Bir de bu sumo var. Ben şu an çok arada kaldım. O yüzden kaçmak zorundayım. Zaten canımız da azaldı. Sen dayak yemek mi istiyorsun lan? Ha tamam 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 tamam. Aynen aynen.
Lan bana vurma lan. Öldük abi, öldük. Yüzde yüz öldük. Demir bloktan yukarı çık demiş. Hızlı bir şekilde en yukarı çıkalım arkadaşlar. Evet, en yukarı ilk ben çıktım. İlk ben çıktım valla. Bana dört puan vereceksin. Örslerden kaçmanın da bir boku var. Duruyorsunuz, kimse buraya salmıyor abi. Önüme düşüyor ama buraya düşmüyor. <laughs> Yani burayı ben çok seviyorum da bazen la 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 deyip geçiyorum, hiçbir şey olmuyor. Olta al işte, ben bunu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yapamadık. <laughs> Nasıldı lan olta? Yapamadık. Yayla rakiplerini öldür demiş. Ee, seni vuralım, seni vuralım. Abi yay da çok kötü vuruyor ya. İki kalp. Aslında tahta kılıçla aynı. Abi biri bana arkadan söldürüyor, şu an tek yedik. Paintball. Bunu seviyorum abi. Böyle sağ tıka basıp tarıyor arkadaşlar. Hızlı hızlı basarsanız hızlı şey oluyor ama ben hızlı basmaya çalışmıyorum. Ve altı puan geliyor. Okları bitir. Oklarımızı bitirdik. Klavyenin sesi bu arada çok geliyor olabilir arkadaşlar. Video özür dilerim. Sıralamadan attı bizi. Sıralamada değildik artık. Lava atlama. Aa, yazıyı keşke önceden okusaydım. Süt abi iç. Ben içtim içtim içtim. Bitti bitti. Yok, ilk önce ben içtim. Renk maçı arkadaşlar şimdi. Size de bunu göstereceğim. Gördüğünüz üzere böyle böyle hızlıca koşuyoruz. Etrafı şey yapıyoruz da bunda speed vermedi. Speed vermedi. Normalde speed iki veriyordu, yani hızlı koşma iki. Evet, kazanırsak her birimize dokuzar puan geliyor ama dokuz puan değil bu. Eğil. Evet, eğilmeyenler gidiyor abi. Tabii ki de zıplayabiliriz. Ladin odunu kırma. Ladin abi gitti. Ladinler gitti. Kırdım la, kırdım. Evet arkadaşlar, kırmayı başardık. Merdivenin zirvesine çık diyor da şunlar düşelim. Abi çıkabilir miyim? Çıkmadı. Abi bak herkes böyle birbirini düşürerek düşüre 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 çıkıyor abi. Beni bir salabilirlerse çıkarım çıkarım çıkarım. Abi son anda vurdular. Şu Alperen'i aşağı attık ve kazandık. Madenden elmas bul. Bu da gıcık bir şey. Çünkü önümüze çıkıyor işte. Bak böyle oluyor. Şansıma bak. Lan aldım aldım aldım. Ben aldım arkadaşlar. Evet, ilk elmas bulan benim herhalde. Bu, bu arkadaşımız daha dünyada ne veriyor?
Bu arkadaşımızın dünyadan haberi yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ah, bu parkuru da ben hayatımda bir kere bile tamamlayamadım. O yüzden çok zor olacaktır bizim için. Sumo. Sumo biraz iyiyim. Ama yok, öldük öldük öldük. Her türlü öldük, her türlü. Hadi gidip Herobrine'e bakalım biraz arkadaşlar. Aşağıda biri sövüyor. Ben orayı belki şey yaparım. Belki de yapmam zaten. Bir şey yok mu? Ben şey vermiyorlar. Lan yazmam abi. Şunu görsün biri ya. Suya atla, suya atla. Şimdi şurada durursam çat diye suya düşeceğiz arkadaşlar. Evet, suya ilk düşen benim ve on üç puanımı alırım abi. Okları bitirme. Hızlı bir şekilde oklarımızı bitirdik. Kaç puan olduğumu bilmiyorum. Kesin on beş veya on beş olamam. on üç veya on ikiyimdir. Evet, düşürün abi lan şunları. Lan beni ittire ittire uzaya kadar çıktık lan. Adam çıktı. Sadece koş yine çıktı arkadaşlar. Sadece koşacağız yani. Amaç bu. Sadece o adam durarken ölmüyor. Ölmüyor adam. Sabri mi biri ölmüyordu az önce. Bak Sabri sen hacksin kardeşim. Ben de fly açar uçarım abi. Ee, abi benim tam tersime verdi. Yapamadım. Nasıl bir şanssızlık bu? Yeşile gidiyorlar, ben de gidiyorum. Benimki sayılmıyor zaten. Benimki sayılmıyor arkadaşlar. Şimdi suya atla dedi. Aa, cup. Ben düştüm, ben düştüm. Susun, susun. Ben düştüm. Kırmızı koyun. Kırp. Kırptık. Evet, kırptık. Hızlı bir şekilde kırmızı koyunumuzu kırptık. Kaç puanım merak ediyorum. Kaç puanım? on yedi puan mı ya? Sabri'nin ucundan. Neyse arkadaşlar, şimdi biz hızlı bir şekilde katil kime geçelim. Geçemedim. Evet arkadaşlar, katil kime de girdik. Hmm, katil şansımız on dokuz. Yüksek ihtimalle katil olabiliriz. Katil de bugün iki kere mi ne oldum? yirmi otuz el attırdım ha. Abi abi tutundum var ya ama olmadı. Harita mutfakmış. Haritayı öğrenmiş olduk. Masumuz. Tamam, ben niye hızlı koşmuyor abi?
Katile bıçak verildi şeyinle artık var. Ben fare deliğinden üst, öbür kata geçtik. Şuradan arkadaşlar gördüğünüz yere gideceğiz. Evet. Skin değiştirme şeyini de alacağım en sonunda. Bunu siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı linkini belki bırakırım. Siz zaten e, Rise Launcher yazsanız direkt çıkar arkadaşlar. Sonra da Rise hesap oluştur falan var orada. Onu da yaptığınızda tamamdır arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Bir sürü oyun modu var. Harika bir Minecraft değil ya. Minecraft'ın garip bir şey. Kendi uygulaması var. Evet, yukarı kata çıktık. Hemen al. Hemen. Bana bir şey bırakma. Şuradan yukarıda çıktığımıza göre artık orada ne? Fare deliği. Öbür küsü tarafa geçeceğiz şimdi. Yere geçtik. Ben zaten buradan çıkmıştım oraya. Şu adamdan dikkat edelim. Evet. Evet. Siz de indirebilirsiniz ve oynayabilirsiniz arkadaşlar. Minecraft'ta da serverlar var. O serverlarda da video çekmeyi düşünüyorum derken arkamda katil var galiba. Değilmiş. Olabilir. Olabilir çünkü geliyor. Uy, masum masum bir şey de şu siyahlıdan kaçmam gerekiyor. Kaçtık. Seninle de kaçacağım. Ya herkesten kaçıyoruz. Bu ne ya? Şu yeşilliden de kaçalım. <laughs> Tamam. Masumlar sekiz kişi, daha kimse ölmemiş mi yoksa orada bir şey gözüküyor. Şuradan bir altınımızı da aldık. Şuradan ikinci altını da aldık. Katil bıçak fırlatabilir, o yüzden hareket etmeden duramayız. Aşağıda galiba katil, üstte doğru. Bu adam bana doğru geliyor. Ben aşağı iniyorum. Tamam, adam saldı bize. Şuradan bunu da aldığımıza göre artık öbür tarafa geçebilirim. Lan hı, tamam. Evet, katilin az önce bizi kovaladığı yere geri geldik. Bakalım şu coin'i de almazsa. Evet, masum. Aha. Hadi be mavili. Arkadaşlar mavili. Dedektifi de gebertti bu. E biz ne gideceğiz ya? Dedektifi. Abi bana vuracak. Oo, aldılar lan. Evet, artık beş coin'imiz de. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hani bizi kesecektin? Hızlı bir şekilde tekrardan başladık arkadaşlar. Bir dakika, ben şeyimi göremiyorum. Birmiş. Katilimiz masum. Tabii ki de ben videoda olamam ya. Videoda olamam. Videoda olmam imkansız benim.
Arkadaşlar bu elden sonra bir el daha atarım yüksek ihtimalle, ondan sonra da videoyu bitiririm. Bilgisayardan attıklarıma montajda gelmesini sağlamaya çalışacağım artık. Aşağı düşüyoruz. Siz kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar. Devam edelim oyuna. Minecraft'ta kasıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Deneme olarak Rise Launcher'a girdim. Ee, kas böyle olacağını bilmiyordum. Hiç kasmadı. Yani sizde kasıyor mu bilmiyorum. Şu an ben doksan F P S'te geziniyorum ve videodayım. Arkamda adam var. Şu an daha kırk F P S'e düştüğünü görmedim arkadaşlar. Şimdi bak, şimdi ben dedim ya kırka düşer. kırk beşe düştü. Vay lan. Ne yapıyorsunuz lan orada? Şu arkamda bir tane adam var. Şimdi oradan kaçacağız arkadaşlar. Arkamda mısın? Dedektif geberdi. Dedektif geberdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ekranı küçülttüm. Çünkü olmuyordu. Galiba şu an arkamızda katil veya bunlardan biri de olabilir. Oo. Bu ikisi ne yapıyor? Ben orayı incelemem gerekiyor abi ona göre. Yok bu ikisi değil. Tamam tamam güzel. Bunlar değil. Yoksa bu, bunun ağzına şimdiye kadar ettiydi. Ama ben yine de kaçayım. Mavi don dediler. Mavi donu da kestiler. Sonuncu elimize de girelim arkadaşlar. Katil şansımız bir. Dedektif şansımız bir. Yüksek ihtimalle olmayacağız. Masum. Evet. Bir sonraki video inşallah katil oluruz arkadaşlar. Sen katilsin. Sen katilsin. Sen katilsin kardeşim. Evet arkadaşlar, tekrardan kanala like abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu, bunun gibi videolar gelmesi için tekrardan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olsanız elinizden hiçbir şey gitmez. Ücretsiz. Abone olsanız yani like atsanız sonuna kadar izleseniz hiçbir şey gitmez sizden. Sadece şurada bir kaç dakika, on altı dakikanızı on beş dakikanızı bana ayıracaksınız. Bir şey olmayacak. Ama şu adamdan tedirginim, şundan da tedirginim çünkü bana geliyor. Ama ben mavi donluyum. Ben kırmızı donlu. Kırmızı donlu yok. Yeşil donluyla kaçak ama. Kardeş sen oradan tırmanana kadar dünya biter. En sona kalacağız biz şimdi demiş adam. Ee, amaç ne bunu derken? Ya nasıl çıkacağız buradan? Cidden bu taraftan çıkılır, buradan çıkılmaz arkadaşlar. Katili bir öğrenemedik ya. Sen misin, sen misin, sen misin, sen misin, sensin. Allah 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 Allah, koş la koş. Tekrardan kanala gitmeyi unutmayın.
Tekrardan, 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 tekrardan. Evet, sen katilsin. Bunu biliyoruz. O yüzden yanına gideceğim. Değil mi? Aa, geliyor. Lan kim katil? Sensin değil mi lan katil? Ana değilmiş lan bu. Dedektif nerede ki dedektif? Kesin dedektif yukarıda, ben asansörden yukarı çıkalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oğlum patladı lan. Tamam da katil yeşilli. Bunu öğrenmiş oldum. Lan dedektif nerede? Yayı nerede? Dedektif geberdi mi yoksa? Aha. Lan ben de o bıçak ne geziyor yerde dedim. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha tekrardan sonuna geldik. Ee, bir videonun daha tekrardan sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.